Ve son olarak dördüncü takımın modeli Sahra geliyor. Ayna kapansın ve Sahra kendine baksın.
Yes.
Tabii.
Tabii. Evet, süper.
Thank you.
Yok artık ya.
Oh my God.
Gerçekten yok artık yani.
Buyurun.
Normal bir at kuyruğu.
Arkasına bakmak isterseniz.
Yok artık.
Oh wow.
Düğün makyajı, highlighterlar, allıklar, kirpikler.
Ya bir saniye bakayım. İzin verseniz lütfen.
Tabii ki Sahra. Tabii ki. Tabii ki Sahra.
Teşekkür ederim.
Ya herkesin bana garezini anlamadım ki.
yani Bu şimdi şov makyajı mı?
Değil kesin ki. Makyaj yok ortada.
Sahracığım böyle alalım seni. Nasıl buldun diye sormaya gerek kalmadı.
Gerek kalmadı. Çok iyi.
Çok beğendim.
Efendim?
Sizinle konuşmadım.
Önce bir yorumunu alalım sonra devam ederiz.
Evet.
Buyurun.
Bence çok iyi. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tuğba.
Çok mutluyuz.
Selami.
Çok mutluyum. Dünden sonra böyle olması çok hoşuma gitti tabii.
Güzel. Buyurun.
Keşke biz de risk almasaydık canım.
Yani neye göre beğendin? Biz şov saçı yapıyoruz bunu biliyor musun?
Evet.
Ya farkında mısın bunun?
Farkındayım.
Sizce bu bir şov saçı değil mi?
Hayır.
Bence bir at kuyruğu ya.
Asla değil.
Özge Hanım.
Rengi.
Özge Hanım ben bir şeye müdahale
Makyajda da saçta da asla risk alınmamış.
Soruyorum.
Sıfır risk.
Sadece
Ben bir şeye müdahale etmek istiyorum. Hani şov saçından bahsediyor ya. Bu taraf da şov saçından bahsediyor. Kaç kere şova çıktınız ya siz?
Efendim?
He?
Çıkmak gerekmiyor.
Hangi şovlara çıktınız ve hangi saçları taradınız? Bana bir göstersenize.
Selami Bey çıkmak gerekmiyor ya. Bizim de bir vizyonumuz var herhalde yani. Biz de araştırıyoruz.
Cevap verebilir miyim?
Biz de yani takip ediyoruz.
Şaka gibiler ya, yemin ediyorum.
Saniye.
Bir kere daha şov alanında bile bulunmamışsınız.
Ben bulundum, nasıl bulunmadım?
Bir defile bile izlememişsiniz.
Üst üste konuşmayın lütfen.
Nasıl bulunmadım?
Buyurun.
Ben cevap istiyorum ama bana hiç cevap vermiyorsunuz.
Buyurun. Buyurun.
Ben de onlarla kavga edecek güç de yok.
Buyurun.
Çok kibar davranıyorum ama. Şov dediniz değil mi? Show TV'deyiz.
Ne oldu şimdi?
Yani espri seviyenle sen şununla takılmaktan aynı bunun seviyesine düşmüşsün. Bak, Chucky miydi bunun ismi?
Bakın.
Johnny.
Bunu Johnny ile takılmaktan onun seviyesine düşmüşsün.
Şova çıktınız mı dediniz? Biz de Show TV'ye çıktık dedik. Nedir? Ne var bunda? İşte şov.
Hani sabahtan beri diyorsun ya şov saçı mı?
Çıktık mı çıktık işte bu kadar.
Ya şova çıkıp bir şov saçı taradınız mı?
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Bir dakika.
Ben çok merak ediyorum.
Bu şov saçı mı? O kadar sahneye çıktın öğrenemedin mi? Bu bir at kuyruğu.
Değil mi?
Bu bir at kuyruğu.
Ses tonunu yükseltme.
Bu bir at kuyruğu.
Ses tonunu yükseltme, asap bozma.
Ne olur bozulsa?
Eleştirini düzgün bir şekilde yap.
At kuyruğu bu işte. Düzgün bir şekilde yapıyorum.
Biraz sakinleşelim lütfen.
At kuyruğu.
Özge Hanım, ben sakin sakin bir eleştiride bulunmak istiyorum.
Biraz sakinleşelim. Buyurun. Buyurun.
Ben bu noktada Ferit arkadaşıma katılıyorum. Yani hem makyaj hem saç tamamen güzel bir işte model çıkaralım. Çok güzel bir genç kız. Evet, çok güzel. Gerçekten bu makyaja çok güzel bir genç kız olmuşsun.
Şöyle bir döner misin?
Ama asla ne bir şov makyajı var ne de bir şov saçı var.
Kendi etrafında yavaşça.
Yani normal sanki düğüne gidecekmiş de arkadaşım, model arkadaşımız.
Siz
Evet, gerçekten öyle gidiyorum.
Gelmiş normal yüksek bir at kuyruğu istiyorum.
Uzayda biz
Üstü komple hala
Yani kesinlikle bir şov saçı asla yok. Burada bir şov saçı yok yani.
Aynı anda konuşmayalım lütfen. Aynı anda konuşmayalım.
Nerede düğüne gittiklerini çok merak ettim ya.
Kesinlikle ben bunda bir şov göremiyorum yani.
Özge Hanım, bir şey söylemek istiyorum. Ben bütün her şeyi size belgeleyebilirim.
Asla yok.
Biz sadece tek salon olarak yılda 800 gelin tarıyoruz. Daha böyle bir gelin saçı ve gelin makyajı yapmadık.
Böyle düğüne giden
Bu ne makyajı? Peki şov makyajı mı?
Böyle düğüne giden arkadaşımız da olmadı yani.
Bu bir şov makyajı mı?
Eğer sadece kendi saçıyla o renkli postişi takmasaydı, sadece kendi saçıyla yapsaydı derdik ki Ferit Bey gibi at kuyruğunu yapmış.
Şov saçı mı? Ya renkli saç takması bir şey katmamış ona.
Ki Ferit Bey yapmaya çalışmış.
Şu anda birçok genç kızın pembe, mor
Böyle sahneye çıkılabiliyor.
Lütfen aynı anda konuşmayın.
Bak, bu şekilde sahneye şova hazırlayıp gönderebilirsin.
Öncü Bey'i dinliyoruz. Buyurun Öncü Bey.
İlla benim gibi abartıp böyle şekil şukul yapmaya da gerek yok. Çünkü o renk zaten kendini gösteriyor.
Ya arkadaş, kadar
bir de bak örgüyü de dedim. Bak, Hayır, örgü örgü dedim.
Ferit lütfen önce dinle. Önce dinle.
Bak oraya örgü yapmaya <laughs> çalışıp örgü de koymuş. Bak onu da göstermiş sana.
Yani siz beğendiniz mi? Öyle mi anlıyorum?
Yani şov saçı olarak evet.
Şov saçı olarak. Peki Özlem?
At kuyruğu tam yerinde bence yani tam. Önden ne çok dik duruyor ne aşağıda.
İnanamıyorum ya. Ay inanamıyorum ya. Bunlar bugün birbirine oynuyor tamam.
Keşke biz de risk almasaydık.
Tuğba'nın gerçekten eline sağlık diyorum. Bir göz makyajında biraz daha far uygulaması.
Kapatabilir misin gözlerini?
Yok, biraz daha fazla far uygulaması olabilirdi.
Dudakları ön plana çıkarmak
Zaten model gayet saçı da makyajı da benim çok hoşuma gitti. Nicki Minaj'a benzettim ben de.
Hiçbir risk alınmamış ya. Hiçbir risk yok yani onda.
Ne demek? En azından
Hiçbir risk yok yani. Ben en azından risk aldım.
Benzettim,
Yani ben en azından Özge Hanım risk aldım.
Saçıyla Özge Hanım.
Yani ek bir saç kullanarak o saçla farklı bir model yarattım.
Ben bir şey söylemek Lütfen.
Bir saniye aynı anda konuşmuyoruz.
Ama Selami Bey bak bir saniye, ben de ek saç kullandım değil mi?
vereceğim.
Çünkü benim modelimin saçları da kısaydı. Ben de ek saç kullandım ama o ek saçla bir model yarattım. Model çıkardım.
Bir şey rica edebilir miyim Nuray Hanımcığım?
Bu düz taranmış bir at kuyruğu.
Sadece bir şey rica ediyorum. Tamam, yorumunuzu yapın. Ben hanımefendinin modelini tekrar sahneye alabilir miyim Özge Hanım, müsaadenizle?
Saç yok ya artık yani.
Yok, bir şey göstereceğim sadece.
Buyurun. Buyurun. Alalım.
Çiğdem Hanım, rica etsem bir kere gelebilir misiniz?
Yani saçını bozdu ama alabiliriz tabii.
Sarıştırmış. Evet.
Yok, saçıyla alakalı hiçbir şey yapmayacağım. Tek tek size soracağım. Hanımefendinin yüz hatlarına bakar mısınız bir? Saçın uygunluğuna da bakın. Bu saç hiçbir şey takılmadan, ek saç takılmadan kabartılıp şu şekilde yukarı doğru verilseydi bir şov saçı olmaz mıydı?
Ben öyle değil de şöyle düşündüm.
Yani zaten enerjisi o kadar yüksek ki tamamen de modunu yukarı doğru çektiğin zaman nasıl olurdu?
komple krepe Öyle de olurdu.
Hiçbir şey kullanmana gerek kalmazdı.
Bak
hiçbir şey kullanmana da gerek kalmazdı.
Bir dakika, bir dakika, burada bir dakika.
Çiğdem Hanım teşekkür ederim.
Bir dakika,
Bir dakika, ben bir saniye, ben girdim ilk önce.
Bir saniye Ferit bir şey söylüyordu. Ferit söyler misin ne söyleyeceksen?
Heh, bak çok güzel bir fikir verdin. Bak çok güzel bir fikir verdin. Böyle yapılsa olur. Yapsaydın ya kardeşim.
Ben yaptım.
Ya, Hayal etme, başkasından bekleme.
ben yaptım zaten.
Yap.
Yaptım zaten, yaptım.
Bir şey yapmadım, bir şey görmedik
Sen bana o kadar çok şey kattın ki bu yaşıma kadar boş konuşmayı hiç bilmiyordum.
Bir şey görmedik ki.
Senden bunları öğrendim gerçekten. Teşekkür ediyorum.
Şov saçı mı? Şov saçı.
Değil.
Yani risk almış mı? Risk almamış.
Değil.
İşte
ama
onu yapsaydı şov olurdu.
Aynı anda konuşmuyoruz. Önce devam et.
Az önce tasarladığı saçı yapsaydı şov olurdu ama bu şov saçı değil asla.
Bak, Bir saniye, bak, Şov saçı olarak sahneye gönderebilirsin.
Değil.
Ama risk almış mı? Almamış. Olmuş mu? Evet olmuş.
Güzel taranmış bir saç, güzel
Ama risk almamış.
Ya bu bir
yapılmış makyaj.
Güzel olmuş kabul ediyorum ben de.
Ama risksiz.
Ama şov saçı olarak kabul etmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Güzel olmuş dedim zaten.
saç, Şimdi rengi at.
Ben oğlum rengi niye atayım? Renk önümde duruyor.
Bir dakika.
O renk eğer olmasaydı zaten normal at kuyruğu derdik.
Normal.
O rengi nereye atayım?
Senin saçın aynı
Rengi
Bak senin arkanda da saçlar var renkli. Sen de o saçları takıp
Ferit,
benim Bak Şimdi şurada bir dakika duralım.
buna benzer bir şey yapabilirdin.
Şimdi duralım.
Saçım yok dedin ya.
Bak, Bir dakika şimdi duralım o zaman ya.
Tamam,
Söylerken az önce dedi ya böyle yapsaydık dedi güzeldi. Hiç aksesuarsız yapmaktan bahsetti. İlla saç aksesuar takılarak yapılmaz arkadaş.
Sen yapamadığın için belki onunla olur dedim.
Yaptım işte orada. Sen beğenmemek için bahane İkide bir
Sen yapamadın ki. Sen yapamadın.
Senin modelin bile mutsuz.
kendinize. Tamam abi birbirinize 5 verin 10 verin.
Herkes mutsuz.
Siz beni yıkamazsınız ya.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.